Bilinç düşündüğün şeydir. Bilinçaltı ise henüz adını koyamadığın şey. Ve ikisi çoğu zaman aynı anda çalışmaz. Biri seni ileri çekerken diğeri görünmez bir korkuyla geri tutar. Ama bazı anlar vardır. Bir duygu yükselir, bir sezgi belirir, bir karar sana doğru gelir. İşte o an bilinç ile bilinçaltı aynı frekansta buluşmuştur. Düşüncen netleşir, duygun sakinleşir ve içinden tek bir cümle kalır. Evet, bu benim yolum. Bu buluşma bir mucize değil, iç dünyanın aynı ritimde nefes almaya başlamasıdır. Zihin artık direnmez, kalp artık susmaz ve ikisi aynı kapıya yönelir. Bu yüzden bugün kendine şunu sor. Zihnim başka bir şey söylerken içim neyi gerçekten biliyor? Çünkü gerçek cevap her zaman önce içte belirir. Sen onu duymaya açıldığında frekansın da o cevabın yönüne akmaya başlar.